Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bayağı bir yoruldum. Ee, yaklaşık dört buçuk beş saattir e, üretimhanedeyim ve kafeslerle uğraşıyorum arkadaşlar. E, kafeslerimizin çoğu temizdi. Yalnız şu akıllı yemliklerin aparatları falan birbirlerine uyumlu olanlar var, olmayanlar var. Onları aramakla geçti e, çoğu vaktim. Bunları tamamen söktük ve temizlemiştik biz. O yüzden parça parçaydı ve tekrardan bütünleştirdik arkadaşlar. Onun haricinde bütün kafeslerin tekrardan tozu alındı. E, çünkü birazdan erkekleri tekleyeceğim arkadaşlar. Vakti geldi. Salma kafesi komple temizlendi arkadaşlar. Sadece yemlikler kaldı. Onlar sonraki iş. Buradaki salmamız keza gene aynı şekilde temizlendi. Ee, kağıtlar falan kondu arkadaşlar. Bütün kafeslerde şu anda kağıtlarımız mevcut. Buradaki kafesimiz de şu anda hazır. Yemler, suluklar hepsi hazır arkadaşlar. Vitaminlerini de attım kuşlarımızın. Ee, teklediğim zaman direkt vitamin basıyorum arkadaşlar ben genelde kuşlarımıza. Ee, şurada bir tane tüneğim var. O gözüme çarptı. Onu oturtturamamışız arkadaşlar. Şunu düzeltelim. Düzelttik. Şimdi teker teker tekleyeceğim. Bertan abinin kuşlardan da iki tane erkek ayırdık kendimize. Onları da e, birazdan açacağım arkadaşlar. Hasta kafesimde iki tane, bir tane erkeğim var. Yandaki mavi dişiyle eş oldu. Yeşil erkeğimiz iyileşmiş. Onu da tekleyeceğiz. Onu da ayrı bir kafese koyacağız yani, öyle söyleyeyim. Onların ilaç tedavisi tabii ki devam edecek. Kafeslerimizi şöyle bir göstereyim. Ne kadar erkek varsa arkadaşlar, yani eşe, eşe atabileceğim durumda olan ne kadar erkek varsa şu anda tekleyeceğim. Neden tekliyorum onu da söyleyeyim. Eşe atılana kadar arkadaşlar iyice kızışsın diye, kolay baskınlık sağlasın diye dişilerine E vitamini geçeceğiz arkadaşlar. Burada kafeslerine tekleyeceğiz ve kafese alışık bir şekilde dişleri yanlarına atacağız. Baskınlığı daha kolay sağlasınlar diye. Ortalama bir ay kadar bir süre içerisinde arkadaşlar erkekler kafeste tek başına kalacak. Eşe atmadan bir hafta önce falan da yuvalarını takacağız. Bu arada şurayı illaki herkesin gözüne çarpmıştır, işte onun tepsisini nasıl çıkartacaksın diye. Şu anlık maalesef böyle kalacak arkadaşlar. Çünkü salma kafesimizi buraya aldım. Diğer arka tarafındaydı önceden. Oradayken çok fazla bir pislik yaptığı için mecburen buraya almak durumunda kaldım. Buranın da temizliğini salma kafesimizin altında tekerlek var. Kendimize çekiyoruz arkadaşlar. Dönüyor böyle. Zaten kağıtlarını da o şekilde koydum. Böyle olacak. Şimdi dilerseniz çok fazla lafı uzatmadan benim kafamda ee, yerleri belli olan kuşları bir yerleştireyim. Ondan sonra sıra sıra doğaçlama olarak devam edelim. Bertan abiden e, ayırdığımız kuşları da bir gösterelim. Şöyle salma kap-, e, tekleyeceğimiz erkeklerden bir tanesi bu. Diğeri de mavi spangle vardı. O da burada arkadaşlar. Bunların yerleri henüz belli değil. Ama belli olacak. Ben şimdi ilk şu gri üst vasıf şov erkeğimi alayım. Nerede o? En arkada. Hemen alalım. Hatta ondan önce şu, onun yeri zaten burası arkadaşlar. Kendi dişisiyle burada yumurtlamıştı. Gene aynı yerine atacağım. Hiç farklı bir yere atmayacağım. Alalım bakalım oğlumuzu. Zaten çoğu şu anda tüyde arkadaşlar. Tüyde olmaları güzel bir şey. Sıkıntı olmaz yani. Eş atmayacağımız için problem değil bizim için. Öyle söyleyeyim yani.
Eşe atsak da erkeklerde problem olabiliyor da dişilerde tüydeyken çok problem olmuyor. Ama tabii ki tercih her zaman kuşların tüyde olmaması arkadaşlar. Şimdi e, dehşet bir ses olacak. Neden dehşet bir ses olacak? Çünkü erkekler artık birbirlerine yan yana gelip de kur yapamayacaklar ve teklendikleri için karşıdan karşıya birbirlerine seslerini iletmek istedikleri için bağıra bağıra kur yapacaklar arkadaşlar. Yani üretimhane bayağı bir şenlenecek, size öyle diyebilirim. Şimdi bizim yeşil erkeğimiz nerede? Şurada, gel bakalım. Ha, bu arada video gördüğünüz her kuşu verebiliriz arkadaşlar. Instagram'dan yazmanız yeterli olacaktır. Bertan abinin kuşlarını da orada düzenli olarak paylaşıyorum. Hatta e, büyük ihtimalle bu videodan sonra veya önce artık bilmiyorum, paylaşımını yapacağım arkadaşlar. Nasıl bir paylaşım yapacağız? Salmadaki şurada tamamen Bertan abinin zaten. Salmadaki kuşların salma içerisinde bile çiftleştiğinin videosu var. Onları paylaşacağım. Dediğim gibi oradan e, beğendiğinizde varsa önceki videolara giderek ekran görüntüsü çekip bizlere gösterebilirsiniz. Bu videoda onları çok göstermeyeceğim çünkü buraya atmak bayağı bir uzun süreceği için arkadaşlar. Bir de yer falan seçeceğiz edeceğiz. Bizi uğraştıracaklar. Yeri belli olanlar dediğim gibi hemen sıra sıra atıyorum. Şu üst vasıfın erkeği mesela, bunun yeri belli arkadaşlar. Çünkü dişisi sadece burada yumurtluyor. Ses topumuz da burada kalmış. Temizlik yaparken, burayı düzenlerken dinliyorduk. Onlar burada çiftleştiler, burada yumurtladılar arkadaşlar. O yüzden tekrardan kendi yerlerine geldiler. Kafesimiz bayağı bir parlıyor bu arada çünkü e, en az kuşlar atana kadar on kere falan silmişizdir arkadaşlar. Çünkü bayağıdır kafesler boş duruyor. Şurada bir yakışıklım var, gel. Bunların yeri belli. Yeri belli olanlardan kastım arkadaşlar, şöyle gösterelim. Yeri belli olanlardan kastım demek istediğim şu. Bunlar e, kendi dişisiyle beraber yavru yumurta yaptığı kafes. Hani farklı bir ortama koyup da bir daha alışmalarını beklemek istemiyorum. Burada çok güzel yavru yumurta veriyorlar yani. Demek istediğim o. Buraya alışıklar. Gidip de farklı bir yere atmanın bir anlamı yok yani şu anda arkadaşlar. O yüzden orada takılacaklar. Şimdi şu diğer mavi erkeğimizi alalım. Gel bakalım. Şu erkeği almaktan çok korkuyorum. Neden korkuyorum onu da söyleyeyim. Onda aşırı stres yapıyor ve atak geçiriyor arkadaşlar. Yani kalp krizi gibi bir durum oluyor yani. Onun da ben size eğer başımıza gelirse inşallah gelmez. Bahsedeceğim birazdan zaten onu atarken. Ama dediğim gibi inşallah gelmez. Çok çok baskın. Ee, her dişi ikna edebilecek bir erkek ama maalesef bu gibi bir sıkıntısı var. Geç bakalım. Sezon sonunda bunun da dişisi ölmüştü maalesef. Bakın erkekler yavaş yavaş kafeslere alışmışlar bakın. Gördünüz mü? Kur yapmaya başlıyor arkadaşlar. Daha dediğim gibi buradan ses eksik olmaz. Salma kafeste illa ki ses çıkıyordu ama artık daha da yoğun bir şekilde ses olacak arkadaşlar. Ses olmazsa olmaz. Şimdi başka hangileri vardı? Ben şu yenilerden de yapalım arkadaşlar. Yenileri de yakalayalım. Mesela şu yeşilin yeri neresi olsun? Çok göz önünde olmasını istiyorum ben onun. Şurası olabilir mesela arkadaşlar. Onu buraya alabiliriz. Çok güzel bir erkek. Hiç eşe atılmadı diye biliyorum. Bakalım. Bakın kendisi de burada. Kocaman bir şey arkadaşlar. Gel bakalım.
Bizimkiler direkt tepesine bindi bu kafese attığım zaman ama neyse mavi alalım gel. Allah nasip etse sen varmışım oğlum, seni almayacaktım. Sen bayağı iyi ısırıyorsun bu arada. Gayet güzel. Yuvalarını tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Ee, henüz atmayacağım. Atacağım zaman dişleri yanlarına bir hafta kala falan atacağım yani, öyle söyleyeyim, takacağım yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Gel. Hemen hızlı hızlı atıyorum. Akşam özellikle ben bundan sonra güzel bir ürün tanıtım videosu çekeceğim arkadaşlar. Sitemize eklediğimiz çok güzel bir set var ve eklediğim gibi de zaten beş on tane falan sipariş çıktı. Ee, ishal tedavisiyle ilgili ürünler arkadaşlar ama ilaç değil tabii ki. Vitamin katkısı, vitamin takviyesi, güzel ürünler. Sonunda onları da eklemiş olduk. Şimdi neredesiniz siz? Ee, şu yeşilimizi dolap kafesi alacağım. Gel bakalım. Seni bir güzel yakalamam lazım. Gel gel. Gel vallahi gel. Beni uğraştırma hadi. Gel bakalım. Hop. Aa, yakaladım. Bunun yeri normalde şu sağ yukarıydı. Yani sağ taraftaki kafeslerde yumurtluyordu ama bu sefer buraya alacağım. Bunu da şöyle atalım arkadaşlar. Kafesler temizken ortam daha güzel gözüküyor. Yerleri bile atmadım sadece. Onu da videodan sonra yapacağım arkadaşlar. Şimdi bile atsaydım video çekemeyecektim. Çünkü kuruması birazcık uzun zaman sürüyor ve e, akşam daha doğrusu vilat atmayı düşünüyorum. Çünkü nem oranı hemen artmasın. Şu an bayağı bir sıcak zaten dışarısı. Etkilenmesini çok istemiyorum kuşların. Bakın bu yavru mesela. Yavru dediğimde beş aylık falan. Eşe atılana kadar tek takılabilir. Buradaki yakışıklı da kur yapmaya başladı. Şuradaki yeşilimiz var. Onları alalım arkadaşlar. Gel bakalım, gel bakalım. Hoppa, yakaladım. Bakın gri kendi kendine kur yapmaya başladı. Görüyor musunuz? Demek istediğim olay buydu. Geç bakalım. Japoneslere varana kadar arkadaşlar bütün erkeklerimizi atacağız. Çünkü iki tane Japones erkeğimiz var. iki tane de Japones dişimiz var. Yani onlar da eş atılabilecek durumdalar. O yüzden onlar öyle kalacaklar. Şimdi başka hangileri kaldı? Şu yakışıklımızı alalım. Gel. Hangisi abisiydi onu karıştırdım şimdi bak. Çok benziyorlar. Sen varsın. Gel. Tamam sensin değil mi? Gel. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Hop. Gel bakayım, seni de babanın olduğu yere atayım kafese. Bunu dolap kafese atmak istiyorum arkadaşlar. Ama dolap kafeste çok fazla büyüyebilir mi? Bilmiyorum. Biz bunu en iyisi yukarıya mı atsak acaba ya? Yukarıya atalım. Çünkü bura biraz daha geniş. Bunun gelişimini tamamlaması için büyük kafes olması lazım. Burada da şu anda bu kafes diğerlerine göre daha da büyük. Hani burada gelişimini tamamlamaya devam edecektir. Salma kafeste çok fazla erkek bırakmak istemiyorum çünkü aşağı salmamız da kalabalık. Burada kalabalık. Hani üç kafese eşit şekilde böleceğim. Hayvanlar rahat bir şekilde yaşamlarını devam ettirebilsinler diye. Şurada güzel bir oğlum var. Gel.
Gel lan gel gel, ne uğraşıyordun gel. Vallahi yakalayamadık hayvanı. Bunu dolap kafesi atacağım arkadaşlar. Gel. Bunu da aslında atmayı düşündüğüm yer yedi numaraydı da neyse ikiye atalım. Önceden tel kafesteydi, artık bunu dolap kafese atmak istiyorum. Çünkü rengi çok çok güzel. Birazcık fark edilmesini istiyorum ve dolap kafeslerinin de artık e, ledlerini yeniledim arkadaşlar. Geçen sezon e, ara ara yananlar vardı, yanmayanlar vardı. Bakın burada rengi daha çok ortaya çıktı hayvanın. Şu an hepsi eşit şekilde yanıyor. Bura tamamen sağlamları dahi söktüm arkadaşlar. Hani renk tonu farklı olmasın diye onları bile söktüm, tekrardan yaptım. Keza genel şekilde burası da öyle. Tamamen yenilendi yani burası. Lehimlerine varana kadar ben kendim yaptım. Bunlar da salmadan kaçmaya çalışıyorlar. Şöyle alalım bakalım. Gel. Gel oğlum gel. Seni de aldık. Güzel bir oğlum var burada arkadaşlar. Bunu da hop, tünek düştü, neyse o orada kalsın bari. Seni buraya alalım. İdareten belki sonradan değiştirebilirim. Ya büyük kuşların biraz daha göz önünde bulunmasını istiyorum. Çünkü hem kendim arkadaşlar takip etmesi daha kolay oluyor, hem de videolarda e, sizler görebiliyorsunuz. Genelde üst pasif izleyenler daha fazla olduğu için biz de tabii ki isteğe göre videolar çekiyoruz arkadaşlar. Dikkat alıyoruz yani. Kameranın açısı bazen kötü olabilir, kusura bakmayın. Çünkü bir elimde kamera, diğer elimde de iş gördüğüm için birazcık zorluyor beni. Şu arkadakini alacağım. Gel. Oo bak, salma kafeste pısırıktı mesela, bakın gördünüz mü? Şu anda kendi kendine kur yapmaya başladı. Yakından göstereyim sizlere. Dediğim olay bu arkadaşlar. Yani hayvanlar burada bildiğiniz eşe hazır hale gelecek yani. Dişilerini attığımız zaman çok fazla bizi zorlamadan yavru yumurta verecek duruma gelecekler. Kıvama gelecekler. Vallahi seni alacağım da seni almaktan cidden çok korkuyorum. İnşallah dediğim gibi atak geçirmez. En son aldığımda atak geçirmedi. Ama ondan önce iki üç kere aldım, atak geçirdi. Onu mesela çok fazla isteyen var ama bunu göndermiyorum arkadaşlar. Yani anlayan olur, anlamayan olmaz. Hayvanı da e, sıkıntıya sokmak istemiyorum. Zaten biz biliyoruz yöntemini. O yüzden devam ediyoruz. Oğlum inşallah öyle bir şey yapmazsın. Hatta ben şu suyu da hazır edeyim. Dediğim gibi arkadaşlar, atak geçirirse bu bizim işimize yarayacak. Su birazcık boşa akacak ama yapacak bir şey yok. Gel. Çok fazla yıpranmadan yakalamam lazım aslında. O yüzden sağ elimle yakalarsam daha iyi olacak.
İyi, atak geçirmedi. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu kendini çok fazla sıkıyor. Ee, strese sokuyor. Bu sefer de hayvanda dediğim gibi atak geçiyor. Ne oluyor? Hareket edemiyor. Yere yığılıyor. Bu gibi durumlarda suyu kapatayım. Bu gibi durumlarda hayvanı soğuk su olursa daha iyi olur bu arada. Şoklamanız lazım. Kimisi kaba dolduruyor, suyun içine sokup çıkartıyor. Biz de önceden öyle yapıyorduk ama onu şu anda tavsiye etmiyorum. Sadece ayakları ve popo kısmını arkadaşlar suyun altına sokarsanız gene aynı işlevi görüyor. Çünkü suya tamamen soktuğunuz zaman burun delikleri falan doluyor. Bu sefer hayvanın boğularak ölme ihtimali var. Bilginiz olsun. Ama bu şekilde yaparsanız daha iyi oluyor arkadaşlar. Şimdi hangisi var? Ha, daha var da var yani. Bayağı da varmış. Şunun popo kısmında dışkı var. O yüzden onu almayacağım arkadaşlar şimdi. O biraz daha devam edebilir. Gel. Seni alalım yakışıklım. Bu da gayet güzel bir erkek. Şu bayağı bir açıldı bu arada arkadaşlar. Böyle değildi. Cidden bayağı bir açıldı ve fark etti yani. Gri gel bakalım sen. Gel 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 gel. Bu ele geliyor normalde de şu an diğer hepsini yakaladığımı gördüğü için biraz tedirgin oldu. İster istemez kaçıyor şu anda arkadaşlar. Vallahi dışarı kaçıyordu az kalsın. Tamam, bunu da yakaladım. Bunu dolap kafese atabilirim. Dolap kafesi daha bayağı bir yer var. Dolap kafesi atacağım daha çok kuş var ama arkadaşlar. Salmada mesela iki yeşil var. Onları şimdi atmayı düşünmüyorum. Çünkü e, popo kısmında yanlış görmediysem bir dışkı, dışkı yapışması var. Temizleyip o şekilde atarsam daha sağlıklı olur. Japonesleri atacağım. Hızlı hızlı Japonesleri atalım isterseniz. Gel. Japonesleri kafes aşağılarına koysak daha iyi olur aslında ama şöyle kenara da alabilirim arkadaşlar. Hatta bunu böyle aşağıya alayım. Geç. Vallahi bırakmıyor. Elim öyle basıyor ki kilitlendi, bırakmıyor arkadaşlar. Beni bıraksa çoktan inecek de. <laughs> Elimi bayağı bir kemirdi. Diğer Japonesimiz nerede? O da burada. Onu da alalım. Tamam, bunu yakaladık arkadaşlar. Tamam, şimdilik böyle kalsın. Dediğim gibi bakın daha şunlar var mesela ama bunların bir popo kısımlarının temizlenmesi lazım. Temizledikten sonra açacağım. Size dediğim olay gerçekleşti bakın. Dedim yani ses artık daha da fazla olacak diye. Hakikaten de oldu arkadaşlar. Daha da coşacaklar. Böyle kalmazlar. Bakın kurları görüyorsunuz. Salmada sessiz sakin duran kuşları görüyorsunuz arkadaşlar.
Böyle kendilerine getiriyoruz ve şu anda da vitaminlerini içmediler bile arkadaşlar. Yani E vitamini geçiyoruz düzenli olarak. İşte E C Natural var mesela, şu anda o geldi, onu kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Hem ucuz hem de etkili bir vitamin arkadaşlar. Kullanmanızı da şiddetle tavsiye ederim. Sitemizde bayağı bir ürün var. Yeni gelen ürünler de var. Oradan kontrol sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben yavaştan videoyu bitireyim. Çünkü video birazdan kendisi otomatik kapanabilir. Ee, süre sınırı vardı arkadaşlar. Ayarlamıştık. O kapanmadan ben videoyu kapatayım yavaştan. Diğer boş kafesleri de artık zamanla dolduracağız. Bayağı doldu zaten arkadaşlar. Şu anda gayet ideal. Belki ilerleyen zamanlarda gene oradan da aktarma yapabiliriz. Ee, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın arkadaşlar.